Bugün konuğumuz iki bin on altı model Seat Leon Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesiydi. Özellikle de bazı motora sahip versiyonlardan bir tanesi istemiştiniz benden. Ben de tam olarak onu buldum ve bulmuşken de hemen çekeyim istedim. Bir sonraki videoda hangi otomobili incelememi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey Otoshops'un internet sitesine girmek, açıklamadaki linki kullanarak Kartal Şubesi'nin stoklarına bakmak ve orada merak ettiğiniz bir araç varsa bana yorumlara yazmak. Ben de elimden geldiğince o aracı çekmeye çalışırım. Konumuza geri dönecek olursak Leon, Seat'ın en güçlü markalarından bir tanesi Ibiza ile birlikte en eski dönemlere dayanan Volkswagen'in çatısı altında ilk palazlanmaya başladığı günden bu yana kullandığı markalarından bir tanesi. O nedenle her Leon nesli Seat için gerçekten büyük öneme sahip olur. Öbür taraftan da Volkswagen çatısı altındaki hiyerarşinin de kurbanı olur bazen Leon modelleri. Bu ne demektir? Golf'ten daha iyi bir Leon olmaması gerekir ama son nesilde bu tablolar biraz değişmiş durumda ya da rekabet eskisinden çok daha kızışmış durumda. Yanımdaki bir önceki nesle ait bir Leon örneği ve burada bu dengeler aslına bakarsanız çok belirgin bir şekilde görülebiliyordu. Çünkü Golf yedinci nesle birlikte olabileceği en yüksek noktaya geldi herhalde, sınıfında bulunabileceği en yüksek noktaya geldi. Leon'sa diğerleriyle biraz daha yakın bir yerlerdeydi. Bu nedenle ufak tefek farklılıklar var ya da bazıları için önemli, bazıları için hiç, hiç önemi olmayan bazı farklılıklar bulunuyor Golf'ler ve Leon'lar arasında. Buradaki otomobile geri dönecek olursak, bir Seat Leon satın almayı planlıyorsanız bakmanız gereken şeyler aslına bakarsanız klasik Volkswagen grup modellerinin hepsinde anlattığım şeyler, motorun yağ durumu vesairesine bakmanız gerekiyor. Burada manuel şanzıman olduğu için şanzıman konusunda önemli bir sorun yaşamanız beklenmez tabii ki. Kavramasına bakmanız lazım. Kavraması doğru kullanılmış mı? Özellikle küçük hacimli ve turbo beslemeli motora sahip örneklerde manuel şanzımanlı versiyonun kavramalarına iyi bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü küçük hacimli bir turbo beslemeli motor alt devirlerde tam o beklenen gücü vermeyebilir. Bu nedenle de kavrama bazen çok fazla zorlanabilir. Özellikle biraz acemi sürücüler bununla sıkıntı yaşayabilirler ve kavramayı hemen bitirebilirler. Buna biraz dikkat etmeniz iyi olabilir belki de ama sonuç itibariyle manuel şanzımanın baskı balata seti öyle çok da pahalı bir değişim değildir. Bir sarf malzemesidir ve e, yine de ne olursa olsun ekstra maliyetler tabii ki bunlar. Bakmak iyi olabilir. Bunun dışında plastik aksamlar, e, yürüyen aksamın geneli, bir test sürüşü belki de iyi olabilir mutlaka. Böyle şeyler aslına bakarsanız çok da fazla araştırılacak bir şey yok herhalde. Klasik bir ikinci el otomobil satın alım soruşturması yapmanız yeterli olacaktır. Böyle bir otomobili satın almayı planlıyorsanız. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım, hemen direksiyona geçelim. Arkadan öne doğru Leon size neler sunuyor? Bu bir nokta iki litre T S I motoru manuel şanzıman ikilisi kime yarar, kime yaramaz? Onun kararını tabii ki siz vereceksiniz. Bunları anlatayım size.
Şimdi Seat Leon'un direksiyonundayız. Hemen arkadan öne doğru konulara başlayalım. üç yüz seksen litrelik bagaj hacmi. Bir önceki nesil kompakt hatchbackler açısından ortalamanın biraz üzerindeydi ama daha büyük bagaj hacmine sahip rakipleri de vardı Leon'a göre. Ama yine de bu sınıfta bugün bile aslına bakarsanız bulmayı bekleyeceğiniz değer bu civarlarda bir yer. Küçük sınıftaki hatchbackler aslına bakarsanız yetişti diyebiliriz. Mesela Seat e, Leon'un yeni neslinde de üç yüz seksen litre bagaj hacmi bulunuyor ama Ibiza'da mesela üç yüz elli litre bagaj hacmi bulunuyor. Bir alt sınıftaki otomobilde sadece otuz litrelik daha küçük bir bagaj hacmi bulunuyor. Yani burada biraz daha kozlar diğer konulara oynanıyor diyebiliriz belki de, sürüş konusu vesaire, iç mekan kalitesi. E, kompakt sınıfta biraz daha bu taraflara yöneliyor, biraz daha o taraflara e, yoğunlaşıyor diyebiliriz herhalde. Markalar üç yüz seksen litrelik bagaj hacmi bu arada gayet kullanışlıdır. Dikdörtgen bir bagajdan bahsediyoruz. Arkada torsiyon çubuğu var. Sonuç itibariyle değişken bir zemin olmadığı için eşikle yükleme zemini arasında biraz fark vardır. Bu belki kullanımı, belki değil tabii ki kullanımı zorlaştırır ama e, durumlar böyle. Bir önceki nesilde zaten genel olarak hal böyleydi. Golf yedide bu arada değişken zeminde sunuluyordu. Yine aynı bagaj hacmiyle birlikte daha kullanışlı bir hale geliyordu böylece e, Golf'ün bagajı. Böyle detay farklılıkları var sonuçta iki otomobil arasında. E, arka koltuklar döneminde, yani bir önceki nesil kompakt hatchbacklerle kıyaslayacak olursak gerçekten çok iyidir. Arka koltuklardaki diz ve baş mesafesi açısından Leon. Ee, baş mesafesi açısından öyle çok çığır açıcı bir otomobilden bahsetmiyoruz. Ama diz mesafesi benzerlerinden daha iyidir. Seat Leon'un bu konuda biraz daha rahat olabilirsiniz arka koltuklar konusunda. Havalandırma çıkışları vardır mesela. Bir önceki nesilde çok sık bulunmaz havalandırma çıkışları kompakt hatchbacklerde ama Leon'da vardır. Kokpit en belirgin farklılık aslına bakarsanız rakipleri konusunda da e, ve özellikle tabii ki kuzeni Golf konusunda, Golf'le kıyaslandığında en belirgin farklılık kokpitinde. Kalite algısı konusunda bir eksiği gediği olduğunu söylemek zor. Bazı yerlerde belki biraz daha iyisini beklersiniz ama üst taraflarda yumuşak plastikleri bulabiliyorsunuz. Altlarda sert plastikleri bulabiliyorsunuz. Biraz daha albenli, biraz daha janjanlı belki olabilirdi. Makyaj sonrasında birkaç tane dekoratif unsur eklendi. Bazılarına biraz yavan gelir, bazılarına gayet güzel gelir. Hatta sürücüye dönük olması bazılarına çok güzel gelir. Size kalmış bir konu bu tamamen. E, göreceli bir konu. Tabii ki kullanışlık konusunda iyidir. Mesela vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı vardır. Vites kolunun arkasında iki tane güzel e, bardaklık bulunur. Biraz konumları geride kalır, biraz da darlar ama olsun. Yine de işinizi görüyorlar. Kapı iç cebi pek kullanışlı değildir mesela otomobilin büyük şişeleri e, oraya koyamazsınız. Ya da mesela termosunuzu da oraya koymakta biraz zorlanabilirsiniz. Küçük bir bilgi ekranı standart olarak geliyordu Seat Leon'un bir önceki neslinde. Daha büyük e, bilgi eğlence sistemi ekranları da satın alabiliyordunuz. Bu temel donanım diyebiliriz belki buradaki e, sunum için. Zaten Bunun çerçevesinin daha büyük bir ekran için hazır olduğu da belli. Analog bir gösterge tablosu, göstergeler yeri gösterir bir Alfa Romeo modelinde olduğu gibi Seat modellerinde de sportif, güzel, e, rahatça her şeyi görebildiğiniz, okuyabildiğiniz bir gösterge tablosu ve ortada da küçük bir bilgi ekranı. Kokpitin genel hali böyle. Aynaları mesela biraz dışa doğru sportif izlenimler vermesi için tasarlanmış ve dış tarafları biraz incedir, biraz dardır daha doğrusu. Oraya doğru hafif görüş açısı kayıplarınız oluşur ve çift açılı aynada bulunmuyordu Seat Leon'da. Kör açı algılama sistemi mesela donanıma dahil edilebiliyordu ama Türkiye'de pek bir araçta bulacağınızı pek zannetmiyorum. Sürüş konularına geçelim. bir nokta iki litrelik T S I motordan hemen başlayalım. Öncelikle bir nokta iki litrelik T S I motor şu anda Volkswagen Grup, e, araçlarında kullanılan bir litrelik T S I motorun atası aslına bakarsanız, öncüsü diyebiliriz. Bir önceki nesli dört silindirli bir motor, yüz on beygir güç ve yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyor. Seat Leon'un kaputu altında bir litrelik T S I motor bazı örneklerde yine yüz on beygir güç üretir ama iki yüz Newton metre tork üretir ve iki motor arasındaki en belirgin farklılık aslında tork üretim karakterlerinden gelir. Ee, rakamsal verilerden çok çalışma karakterlerinden geliyor yani. Buradaki motor biraz daha orta devirleri ister canlanmak için, aracı rahatça kaldırabilmek için. E, bir litrelik T S I motorsa alt devirlerden itibaren rahatça, e, kullanıldığı modelleri hareket ettirebilir. O modeller ne kadar büyük ve ağır olursa olsun, tabii kullanıldığı modeller sınırlı sonuçta. Kodiaq'ta mesela Skoda Kodiaq'ta bir litrelik bir motor bulamazsınız ya da Tiguan'da yine bulamazsınız ama kullanıldığı modelleri rahatça taşıyabilir bir litrelik T S I motor. Burada biraz daha fazla vites değiştirme ihtiyacınız olacaktır bir litrelik T S I motora göre ama yine de esnek diyebiliriz buradaki turbo beslemeli benzinli motor için. Ee, bin beş yüz devirden itibaren de rahatça mesela hareket ettirir. Özellikle yol düzse orada vites değiştirme ihtiyacınız olmaz. Ama biraz eğimdeyseniz mesela, e, oralara kadar indirmezsiniz. bin beş yüz devirde zorlanır. E, orada vites değiştirme ihtiyacınız olur. Çok normal diye düşünebilirsiniz ama, e, yeni çağ turbo beslemeli motorları bundan daha fazlasını başarabiliyor sonuç itibariyle. bir nokta iki litrelik motor birazcık bir önceki çağa ait olduğunu hissettiriyor diyebiliriz bu konularda. Dediğim gibi yine de esnek bir motordur, yine de başarılı bir motordur. Yakıt tüketimi konusunda ben daha önce farklı modellerde kullandım, hatta Leon'da da kullanmıştım, ee, bu motoru. Eğer isterseniz tasarruflu olabilen bir motordur. bir nokta iki litrelik T S I motor. Şehir içi hızlarda mesela Leon'da manuel şanzımanla birlikte yüz kilometrede yaklaşık olarak yedi nokta sekiz sekiz litre civarlarında yakıt tüketirsiniz. Vites değiştirmeye üşenmemeniz gerekir bu tarz tüketim verileri elde etmek için. Eğer çok dur kalk trafiğe girmezseniz, hız ortalamanız otuz dört otuz beş kilometre saatler civarında olursa ve vites değiştirmeye de üşenmezseniz şehir içi kullanımda dahi bu aracın yakıt tüketimini yedi litrelerin altlarına düşürebilirsiniz yüz kilometrede. Böyle potansiyeli vardır. Şehir dışında yine sakin sürüşlerle birlikte E, yakıt tüketimini altı litrelerin başlarına kadar düşürmeniz mümkün. Hatta gözünün içine bakarsanız beş nokta yedi litre gibi yüz kilometrede tüketim verileri görebilirsiniz. Ama sabır göstermeniz gerekir. Böyle bir tüketim verisi elde edebilmek için ve aracın da boş olması gerekir tabii ki. Öyle tatile giderken yavaş yavaş gideyim, beş buçuk litre tüketimim olsun diye bir şey söz konusu olmuyor tabii böyle motorlarda. Yine de şöyle bir bakacak olursak, e, bazı benzinli motor için gayet verimli diyebiliriz. Gayet iyi sonuçları var diyebiliriz herhalde bir nokta iki litrelik T S I için. Diğer konulara hemen geçelim. Sürüşün diğer unsurlarına geçelim. M Q B altyapı üzerinde yükselen ilk Leon nesli buradaki, e, nesildi. M Q B altyapının genel özellikleri, daha doğrusu en bilinen özelliği herhalde motor seçeneklerine göre arka aksının değişebiliyor olması. Böyle değişken bir altyapıdan bahsediyoruz. Sonuçta farklı aks mesafesine sahip, farklı genişliğe sahip, farklı uzunluğa sahip otomobillerin türetilebildiği bir altyapı. Değişkenliğinin kaynağı zaten. Değişkenliğinin nedeni de bu zaten. E, Leon ürün gamı içerisinde ise çoğunlukla önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğuyla birlikte kullanılıyor bu altyapı. Mesela Golf'te bir nokta dört litrelik T S I motor ya da bir nokta beş litrelik T S I motor. Sonradan bir nokta dört litrelik T S I motorun yerini aldı o da. E, bununla, bu motora sahip versiyonlarda arkada çok kollu bağımsız aks sunuluyordu. Hatta, e, bir nokta dört litrelik motorun düşük güce sahip versiyonunda da yine arkada çok kollu bağımsız aks bulunuyordu. Düşük güçlü versiyonlarda ise orada da torsiyon çubuğu yine kullanılanlar arasındaydı. Fakat Leon'u, e, Cupra versiyonlarına kadar ya da iki litrelik motora sahip versiyonlarına kadar torsiyon çubuğuyla satın almanız gerekiyordu. Bu da tabii ki maliyetle ilgili konular. Bunun dışında Leon bir önceki nesliyle bu nesilde belki gereğinden biraz fazla sportiflik, e, odağına sahipti. Böyle söyleyeyim. E, bu nedenle süspansiyon sistemi biraz sert ayarlanmıştır. Bir de tabii ki o Golf'le farkları da daha belirgin hale getirmek için belki de kuruda çalışan bir süspansiyon sistemi vardır. Konfor konusunda çok kötü bir otomobil olduğunu iddia etmiyorum ya da tahta sertliğinde bir otomobil olduğunu iddia etmiyorum ama özellikle, e, yolu boydan boya geçen zemin bozuklukları varsa oradan bayağı kuru geçer, bayağı kaba geçer. E, özellikle arka aksında çok rahat bir şekilde hissedersiniz bu kabalığını otomobilin. Buna karşılık yol tutuş becerisi konusunda yardımcılara güvenir, elektronik yardımcılarına güvenir. Mekanik olarak öyle çok daha yüksek limitleri olan bir otomobil değildir. Erken, e, önden kayma eğilimi hatta hissedilebilir bazen. Eğer ki ayağınızı gaz pedalından çekerseniz vesaire böyle bir şey yaparsanız ve güç aktarımını ya da ağırlık, e, transferini değiştirmeye çalışırsanız erken önden kayma eğilimi gelir ama diğer elektronik yardımcılarla birlikte olağan sürüşün sırasında yeterince, hatta belki yeterinden fazla güvenli bir otomobildir. Direksiyonu güzel ayarlanmıştır. Rahatça kontrol altında tutulabilecek, ne otoyolda ne de şehir içerisinde sizi yormayacak bir otomobildir. Ses seviyesi konusunda Bir Avrupalı'dan bekleyeceğinizden biraz daha fazla lastik yuvarlanma gürültüsü alır. Buradaki örnekte mesela Continental lastikler takılmış. Ee, bir önceki sahibi otomobilini seviyormuş herhalde. Continental lastik takmış bu otomobile. yüz dört bin dokuz yüz kilometrede bu arada bu araç. Ee, bu lastiklerle birlikte yuvarlanma gürültüsü neredeyse hiç duyulmuyor. Ama biraz lastik seçer diyelim. Ee, fabrikadan üzerinde gelen lastiklerle bile lastik yuvarlanma gürültüleri duyabilirsiniz Leon'ların üzerinde. Bu bir önceki nesle ait Leon'ların e, iç mekanında, üzerinde değil tabii ki. Durumlar böyle. Sanırım anlatmam gerekenler üç aşağı beş yukarı bunlar. Sonuca bağlayacak olursak o zaman Seat Leon için bir hatchback, kompakt hatchback satın alıyorsanız ve sportiflik beklentiniz varsa kuvvetle muhtemel bu otomobil değerlendireceğiniz otomobillerden bir tanesidir. Tarzı, şekli, şemali, başkalarının gözündeki değeri, bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Bunlar benim değerlendirebileceğim şeyler değiller. Ama genel anlamda baktığınızda Volkswagen Grup e, içeriklerine ulaşmanın en kolay yollarından bir tanesidir. Seat ve Skoda modelleri ve Leon da burada avantajlı bir konuma sahip. Üstelik de çok güzel bir kullanışlıkla geliyor. Evet, bagaj hacmi öyle çok çok geniş değil ama arka koltukların genişliği gerçekten de diğerlerinden biraz daha iyi. Durumlar böyle yani. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.